Cenab-ı Hak'sa ne diyor bize? Zillet zinciri kur diyor.
Bitti.
İki halka yap ya. Bir ayakta dur.
Hı.
Anladın mı? Hmm. Bir boyun bük yetiyor.
Aslında yetiyor.
Bir ayakta dur, bir bel bük yetiyor.
Yere kapan yetiyor.
Anladın mı? Bir yere kapan, anladın mı? Bu yetiyor.
Evet.
Ama bizde bak ne biçim şeyler meydana geldi ve bunları da tek tek inşallah açacağız.
Evet.
Şimdi birincisi,
Hı.
hadesten taharet.
Evet.
Hadesten taharet ne demek?
Dışımızdaki, vücudumuzdaki pisliklerden arınmak.
Ha, bu manevi kir tabir edilir hades.
Hades.
Abdestsizlikten, cünüplükten temizlenme denir.
Ha, necasetten pardon.
Tamam bak şimdi.
Ha.
Anlatabildim mi?
Tamam.
Kardeşim, bakın şunu söyleyeyim.
Hı.
Allah'a niyaz etmek için hadesten taharete falan ihtiyaç yoktur.
Evet. Hı. Allah bizi her halimizi görüyor.
Cünüplük zaten çarpıtılmıştır.
Çarpıtılmış da, evet.
Cünüplük halkın bildiği gibi anlamda değil.
Evet.
Bunları salat bahsinde uzun uzun açıkladım.
Hak'tan uzak hale gelmiş.
Tamam.
Evet.
Allah'a niyaz etmek için, Allah'a tazarrul duada bulunmak için, kısacası hı.
Hı.
namaz kılmak için, yani bugünkü Farsçadan gelmiş ismiyle bunu özetleyecek olursak, hı.
Tamam.
böyle bir abdest denilen şeye ihtiyaç yoktur.
Hı. Allah bizim her halimizi görüyor, biliyor.
Böyle şimdi Cenab-ı Hak bildiğiniz gibi Maide suresinin altında topluma salata çıkarken
Evet. Altı. Elini yüzünü yıka.
tertemiz çık istiyor. Elini yüzünü yıka, saçını tara, tertemiz git, kokulu pokulu olma. Hatta su bulamadıysan pudra sürmek suretiyle temiz ince toprak sürerek kokunu temizliğini gider, kirini gider, öyle çık diyor.
Evet. Yağını gider.
Topluma çık diyor.
Kimse senden iğrenmesin diyor.
Bunu namazlaştırarak buraya getirdiler.
Evet.
Allah'ın huzuruna çıkmak için, Allah'tan bir şey istemek için böyle bir şart yok.
Evet. Kur'an'da öyle bir şey yok.
Böyle bir şey yok.
Evet, evet.
Böyle bir şart yok. Bunlar uydurma, bunlar kulunla Allah arasını açmak, Allah'ı unutturma, kendilerine kabuk bağlattırma, kalplerinde pas oluşturtmaya yönelik plan ve programdır.
Planlı yapılıyor bu işler.
Evet, necasetten temizlik.
Evet. Hı.
İkincisi, bak pislikten, bildiğiniz kir ve pislikten temizlik.
Evet. Pislikten, evet. Hı. Tabii.
Yok kardeşim, sen bir başka insanın yanına giderken temiz ol.
Hı.
Elbisen de temiz olsun.
İşte o kadar.
Bastığın yerde temiz olsun. Üstün başında temiz olsun. Kirli, paslı, kokulu, idrar, sidik, gayta vesaire şeyiyle gitme.
Tabii ki, tabii ki.
Neden? Küçük düşersin.
Evet.
Başkasını zarar edersin.
Evet.
Ama Allah'a karşı böyle bir şey olmaz kardeşim.
Evet.
Allah'a karşı yapılan şey de Allah'ın böyle bir şartı yok. Bana git banyo yap da elini ayağını yıka da temiz elbise gel demiyor Cenab-ı Hak.
Yok öyle bir şey, evet.
Neden? Bu niyaz elbiseyle olmuyor, bedenle olmuyor. Bu zihinle oluyor, bu akılla oluyor, bu fikirle oluyor.
Zihinle, kalple. Tabii ki kalple.
Zihnini temizle. Gıllıgıştan at. Başka şeyleri düşünmeden Allah'a yönel.
Kafada bin bir türlü fikir var, ticaretin düşünüyor, orada namaz kılıyor.
Ha, olmaz kardeşim, şimdi oraya varırken ne düşünürsün ki?
Hiç ne kıymeti var? Kimi aldatıyorsun?
Bir şey anlam.
Kimi aldatıyorsun?
Zaten Allah'a kimsenin bir şey dediği yok.
Yani.
Basma kalıp bir şeyleri alıp okutuyorlar.
Evet, evet. Manasını bilmiyor.
Manasını da bilmiyor, ne dediğini de bilmiyor, onu okutuyorlar.
Evet, maalesef.
Böyle namaz olmaz, böyle niyaz olmaz, böyle dua bir tazarru olmaz yani.
Bir de korku, ellerini bu şekilde bağlanacak, ayaklarını dört parmak mesafesi, bir sürü şart.
Tamam. Onun için bak şimdi insan, bak herhangi bir insan, herhangi bir kul Allah'a karşı niyaz edeceği zaman üstü kirli de olsa, paslı da olsa, hatta affedersin bunu daha önce de bir televizyon programında daha söyledim başa, burnuna kadar lağım çukurunda olsa yine Allah'a niyazda bulunmalıdır.
Niyaz edebilir. Niçin orada mani olunsun ki ona?
Evet. Buna hiçbir mani yok. Ve hatta hatta o pislikten kurtulmak için, anlatabildim mi?
Duaya niçin mani oluyorsun? Evet.
Dua eder, yakarır, niyazda bulunur.
Tabii ki.
Halini arz eder.
İşte o kadar.
Ben bu haldeyim ya Rabbi der.
Yani.